Merhaba, ben Volkan Şimşir. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Nesnelerin İnterneti için yapmış olduğum e, projeden bahsetmek istiyorum. Projem Raspberry Pi ile yüz tanıma kapı kilidi. Öncelikle içindekilerden e, biraz bahsedeyim. E, proje tanıtımı, proje analizi, Raspberry Pi ile yüz tanıma kapı kilidi sistemi hakkında IoT kullanımı bileşenleri, e, yapmış olduğum projede kullandığım Raspberry Pi OpenCV kütüphanesi, Raspberry Pi kamera modülünü gösterdim. Ve daha sonra kullanmış olduğum yüz tanıma algoritmasını e, ve neden bunu kullandığımı, nasıl çalıştığını, diğer alternatif algoritmaları karşılaştırarak bir tablo hazırladım. Proje tanıtımı kısmında Raspberry Pi kullanarak geliştirilen yüz tanıma tabanlı bir kapı kilidi sistemi, e, güvenliği artırmak, erişim kolaylığını kolaylaştırmak ve fiziksel anahtar kullanımını gereksiz hale getirmek amacıyla tasarlanmıştır. Projenin amacı, geleneksel anahtar veya parmak izi gibi fiziksel doğrulama yöntemlerine alternatif olarak modern ve kullanışlı bir güvenlik çözümü sunmakta. Projemde proje analizi şu şekilde. E, yüz tanıma teknolojisinde OpenCV kütüphanesini kullandım. E, ve bu e, yüz tanıma sisteminde kullanacağımız, başvuracağımız iki kütüphaneden bir tanesi tabii ki OpenCV'dir. Temel olarak. E, daha sonra kullanmış olduğum algoritmada ise OpenCV kütüphanesini yüz tanıma için kullanılan en yaygın algoritmalardan biri olan e, ve yüz tanıma işlemlerini hız ve doğruluğu optimize etmek için e, bu algoritmayı seçtim. Biraz e, projem hakkında daha sonra e, ilerleyen kısımlarda daha ayrıntılı olarak e, sunum yapacağım. Ve şu an biraz IoT kısmından bahsetmek istiyorum öncelikle. Nesnelerin interneti IoT, fiziksel nesnelerin internet üzerine birbirleriyle ve kullanıcılarla iletişim kurabilmesini sağlayan bir teknolojidir öncelikle. IoT sensörler, cihazlar, ağlar ve veri işleme altyapıları aracılığıyla çevremizdeki nesneler arasında veri akışı sağlamakta. Bu teknoloji nesnelerin birbiriyle etkileşim kurarak karar, karar alabilmesini, analiz yapabilmesini ve e, insan müdahalesine gerek kalmadan otomatik işlemler gerçekleşebilmesini sağlamakta. IoT elemanları şu şekilde: device kısmı, gateway, cloud, user interface gibi kısımları bulunmakta, temel bileşenleri. Öncelikle cihazlar hakkında biraz bahsedeyim. IoT sistemindeki cihazlar veri toplayan veya kontrol edilen fiziksel nesnelerdir. Bu nesneler sensörler, aktüatörler, cihazlar veya bağlantılı cihazlar olabilmekte. Örneğin bir termometre, akıllı ışık, bu gibi sensörler bir cihazlar sağlanmakta. Aslında bu sensörlerin yapmış olduğu şeyler veri toplamaktır. Aktüatörler ise sistemlere veri göndererek bir aksiyon almakta.
Örneğin bir kapıyı açma, ışıkları açma gibi işlemleri yapmakta. İkincisi olarak ağ geçidi Gateway. Burada e, IoT sistemlerinde ağ geçidi cihazlar ve bulut ve merkezi sunucu arasındaki veri iletimi sağlayan cihazdır. Cihazlar çoğunlukla ağ geçitleri aracılığıyla internete bağlanır. Ağ geçitleri yerel ağdaki cihazlarda gelen verileri toplar, işler ve genellikle bulut veya merkezi bir sunucuya iletmek için formatlar. Üçüncüsü cloud, bulut. Burada bulut sisteminde ise verilerin depolandığı, işlendiği ve analiz edildiği uzak sunucu altyapısı sunmakta. Bulut platformları IoT cihazlarına gelen büyük miktarda veriyi işleyebilir, veriyi depolayabilmekte. Ve ayrıca bu platformlar bize veri erişmemizde, analiz etmemizde ve raporlama hizmetleri sağlamakta uzak sunucularla beraber. Dördüncü kavramımız ise veri analitiği. Veri analitiğinde ise topladıkları verilerin analiz edilmesi ve bu verilerden anlamlı bilgiler elde edilmesidir. Bu süreç IoT cihazlarının toplandığı büyük veri kümelerinin işlenmesi ve yorumlanması aşamasıdır. Veri analitiği IoT cihazlarının verimli çalışmasını sağlar ve daha iyi kararlar almasına yardımcı olmakta. Veri işleme kısmında şunları yapmakta. Veriler zaman serisi analizleri, regresyon modelleri, makine öğrenmesi algoritmaları ve yapay zeka teknikleri işlenebilmekte. Beşincisi User Interface, yani kullanıcı arayüzü. Burada ise kullanıcı arayüzü IoT sistemlerine son kullanıcıların erişmesini sağlayan görsel platformdur. Kullanıcılar IoT cihazlarını ve bulut hizmetlerini kontrol etmek için bu arayüzleri kullanmakta. Ve bu arayüzler web tabanlı uygulamalar, mobil uygulamalar veya özel cihazlar olabilmekte. Tabii ben de kendi projemde e, modüler bir yapı sundum. E, projem içerisinde e, servo için ayrı bir e, modül, e, yüz tanıma için ayrı algoritmamı geliştirmiş olduğum modül ve tabii ki interaktif bir yapı sunmak için kullanıcı ile etkileşime girebilmesi için ayrı bir modül olarak e, user interface kısmı da yaptım. E, birden fazla user interface yapma kısmı var. E, burada Tkinter kütüphanesini kullanarak e, web yani görüntü kullanıcı interaktif e, kütüphanesiyle bir kısa bir görüntü sağladım. IoT'nin kullanım alanlarını sıralayalım. E, IoT teknolojisi çok geniş bir kullanım alanına sahiptir. Yani IoT her yerdedir kısacası. Her yerde. E, ve birçok sektörde verimini artırmak için kullanılmakta. Bir, aşağıda birkaç e, Alternatif yöntemleri ya başka kullanım alanlarını sıraladım. Yani gerçekten de IoT e, günümüzde insanlık için e, gelişmiş güzel bir sistem. E, Birçok e, dalda ve birçok e, kullanım alanına sahip. E, özellikle akıllı evler, sağlık, tarım, akıllı şehirler gibi kavramlar da önümüze çıkmakta. Akıllı evler kısmında bize e, ev yaşamını daha konforlu ve verimli bir şekilde e, verimli bir hale getirir. E, örneğin akıllı termostatlar evde kimse yokken e, sıcaklık ayarlarını düşürerek tasarruf sağlamakta. Akıllı ışıklar ise günün e, saatine göre otomatik olarak e, açılıp kapanabilir. Bu da bize tasarruf sağlar. Sağlık açısından çok çok önemli bir yere sahip. Sağlık alanında devrim yaratmakta ve giyilebilir sağlık cihazları kalp atış hızını, kan basıncını, uyku düzenini ve diğer biyometrik verileri izler, depolar ve bunları kullanıcının sağlık durumunu sürekli hale getirerek e, sağlık profesyonellerini, sağlık kuruluşlarında paylaşabilir. Uzaktan izleme ve erken teşhis imkanı sunmakta çok e, güzel bir sistem. Ve tarım alanı. Tarımda IoT ürünlerin verimli bir şekilde yerleş- yetiştirilmesini sağlamakta. Toprak nemi, hava durumu ve diğer çevresel faktörleri izleyen sensörler bulunmakta ve bu sensörler çiftçilere öngörü sağlamakta ve bilgilere, güzel bilgiler yani e, ileri yönelik bilgiler sunarak kararlar almalarına yardımcı olmakta. Örneğin sulama sistemleri nemine göre otomatik olarak çalışabilir. Günümüz problemlerinden bir tanesi de tabii ki su problemleri. Burada tarım alanında çok çok önemli bir yere sahip bu IoT kavramı. Ve akıllı şehirler. Akıllı şehirlerde IoT teknolojileri altyapıların daha verimli çalışmasını sağlar. Trafik ışıkları, otoparklar ve çöplerin izlenmesi gibi sistemler şehrin kaynaklarını daha verimli kullanmamızı sağlamakta. Şimdi biraz e, projem hakkında ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Günümüzde güvenlik teknolojileri gelişmesiyle birlikte biyometrik sistemler özellikle yüz tanıma önemli bir yer tutmakta. Raspberry Pi ile oluşturulan yüz tanıma kapı kilidi sistemi yapmış olduğum projemde ise IoT kavramına büyük bir yer verdim, entegre ettim. Akıllı güvenlik çözümleri sunmakta ve bu sistem ev ve iş yeri güvenliğini artırmak için e, kullanılabilir. Raspberry Pi kullanmamız e, amacı şudur. E, düşük maliyetli ve esnek yapısı sayesinde çeşitli IoT projelerine kullanılabilir. Yüz tanıma teknolojisinde ise söylemiş olduğum gibi OpenCV kütüphanesi kullandım ve kapı kilidi içinde servo motoru kullandım.
Ve IoT ile entegrasyon kısmında ise şu, e, IoT e, bu yüz tanıma kapı kilit sistemine uzaktan erişim sağlanmakta ve biz bu Wi-Fi aracılığıyla sağlamaktayız. Ve Wi-Fi internet aracılığıyla sağlayabilmekteyiz ve ayrıca cloud platformları ile sağlayabilmekteyiz. Cloud platformlarından ise ne var? E, bir A W S, e, Google Cloud gibi sistemleri kullanmaktayız uzak, uzak sunucularda. Ve bileşenler ve kullanımlar hakkında biraz e, derinlemesine bilgi vermek istiyorum. Raspberry Pi e, modelleri birden fazla model bulmakta. Raspberry Pi dört e, veya üç B gibi modeller kullanılabilir modelde. Tabii bu e, Python kütüphanesi, Python'ı kullandık yazılım dilini ve burada kütüphanelerin versiyonları da önemli bir şekilde kullanılmakta. Çünkü Raspberry Pi Debian tabanlı Ubuntu e, kullanılmakta ve burada tabii e, paket yöneticisi olarak da e, o entegrasyon sağlamış bulunmakta, yani versiyon kontrolüyle. E, tabii Python programa dilini kullandık. Çünkü Python bize büyük bir esnek, esneklik sunmakta. Burada OpenCV ve R P G P U. Yani bu burada kavram ile biz e, servo motorumuzu bağlayabiliriz e, pinlerimize. Ve tabii Raspberry Pi bize aslında bir mikro bilgisayardır. E, bu bilgisayarda e, hem kamera modülü bulunmakta bağlayabileceğimiz hem de R P U, G P U pinleri bulunma, e, bağlayabileceğimiz servo motoru gibi diğer bileşene bağlayabileceğimiz bize pin sağlamakta. Bu yönden çok avantajlı bir e, donanım. Ve Raspberry Pi kamera modülü. Raspberry Pi'de ayrı bir kamera modülü bulunmakta ve bu Raspberry Pi kamera modülü bizim e, kullanıcı ilk yer aslında projenin yap, e, çalışma şekli şu şekilde. Öncelikle kullanıcı ile e, etkileşime giriyoruz. Kullanıcı yüzünü görüyor kamera, daha sonra bunu veri tabanında karşılaştırır, veri tabanı kaydedip veri tabanını karşılaştırır ve ona göre servo motora iletişim kurmakta. Kullanıcı arayüzünü Tkinter kütüphanesini kullanarak e, gerçekleştirdim. Sonuç olarak bu projede kullanılan e, teknolojiler ve araçlar Raspberry Pi, düşük maliyetli ve güçlü yapısını kullandım. E, bu sebepten dolayı Raspberry Pi'yi e, ve güvenlik açısından Raspberry Pi modülünü kullandım. Python, OpenCV, Raspberry Pi kamera modülü, servo motor ve iletişim protokolleri gibi bileşenler sistemin doğru ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamakta. Evet, asıl e, projenin başta e, önemli faktörlerinden bir tanesi yüz tanıma algoritması.
Peki bu seçmiş olduğum yüz tanıma algoritması nasıl çalışır? Öncelikle bir pikselin komşusundaki piksellerle ilişkisini tanımlayan bir özelliktir. L B P. Bu özellik her pikselin komşularına göre ikili bir değer almasını sağlar ve bu değerler histograma depolanmakta. Bu L B P özelliklerinden elde edilen histogramları kullanarak yüz tanıma işlemi e, kullanılmakta. Avantajı yüksek doğruluk oranı ile birlikte oldukça hızlıdır. Bu da gerçek zamanlı yüz tanıma için uygun hale getirir sistemimizi. Ve diğer alternatif algoritmalardan da bahsetmek istiyorum. Burada e, uzun bir e, güzel bir tablo hazırladım. Birden fazla algoritmaların avantajları, dezavantajları şeklinde. Ve burada önemli olan faktörlerin bir tanesi de bu Deep Learning Based Method. Bu C N N üzerine çalışmakta, Convolutional Neural Network üzerine çalışmakta ve daha e, yüksek doğruluk, çeşitli yüz açıları ve ifadeler ve aydınlatma koşulları altında mükemmel sonuçlar sağlamakta bize. Tabii bu e, e, kullanmış olduğum proje, yapmış olduğum projede e, çeşitli esneklik sağlanmakta. İstediğimiz e, algoritmayı projemize entegre edebiliriz. Tabii burada donanım bileşenleri, birçok faktör işin içine girmekte. Burada e, kullanılacak sisteme göre çeşitli algoritmalar kullanılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar. İyi günler.